Ve daha hani bundan bir önceki videomda biraz eziktik. Ve büyüdük ve çok büyük bir adam olduk. Bakın gördüğünüz gibi burada gene odam var. Yani ofis. Bir dakika arkadaşlar. Bunda bir şey yok. Şunları koyak arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbirini hilelden almadım.
Bıçıkta aha doğru.
Bunları kendim yaptım. Acaba ana kayaları kırabilir miyim? Ha? Kırabilir miyim?
Bir tane alabilirsin. Ben kötü olabilirim ama atıştırmalıklar iyi.
Bir tane ana kaya koydum bakayım.
Seviyorum. Bayağı da güzel yapıyorum. En azından ben öyle düşünüyorum. Bu benim en büyük eserim olabilir.
Kırmayan şeyi de hiç uğraşmayak, biz şuradan gidelim. Gel buraya geç. Sen benimsin oğlum.
Unuturum. Patates kızartmasına bayılıyorum. Aa, bir saniye. İğrenç. Bu berbat bir şey. Ne oldu ki? Aa, yanlış yere batırmışım. Sus. Bu senin de suçun. Bunun tekrar yaşanmasını önlemenin bir yolu olmalı. Tamam, öncelikle boya setimi alıyorum. Ve bütün boyayı boşaltıyorum. Şimdi sosları koyuyorum. İlk olarak ketçap. Hardal ve mayonez için de yer var. Artık kapakları sıkıca kapatabilirim. Ve kutularım hazır. Gerçekten güzel oldu.
Gel.
Patateslerimi de hemen yanına koyacağım.
Dur gel buraya, tazecik senin.
Bir şekilde sosa batırabilirim. Evet, gerçekten sanata devam.
Bu ne lan?
Hı.
Bu nasıl bağlayacak mesela?
Neyi?
Şunu nasıl bağlar?
Elmas onu bağlayamam.
Daha çok kırık not ve
Bağlamıyor onu, gel.
Aa, neden sürekli beslenme
Bir şey düşürmemiş. Allah Allah. Gel buraya oğlum. Sen benimsin.
Fazla kırık not. Bir dakika. Tam da ihtiyacım olan atıştırmalık.
Gel.
Neden bu kadar zor ki? Ortalığı toplamam lazım. Çok ne yapacağım ben? Hepsini yiyebilir miyim? Hayır, o kadar vaktim yok. Aa, bir fikrim var. Bunun için kalemim hazır.
Kalemin altındaki kısmı açıp cımbızla kalemin mürekkepli kısmını çıkarıyorum. Artık kalemin içi boş olduğuna göre içini şekerle doldurabilirim. Sıradan bir kalem gibi görünüyor. Evet, şekerler elimde ve öğrencilerin bundan haberi yok. Biraz ödüllendireyim. Leziz. Şimdi ders verme vakti. Jonathan, tahtaya kalk. Ah, peki. Şu formülü yaz. Bakalım konuyu biliyor musun? O yazmakla uğraşırken ben de şeker yiyeyim. Şeker sesi mi duydum? Sınıfımda yemek yemenin yasak olduğunu biliyorsun. Ama bu sefer kesinlikle duydum. Gerçekten uydurmuyorum. Neyse, formülü yazayım. Tada! Yanlış. Formülün bu kısmına dikkat etmemişsin. Orada şeker olduğunu biliyordum. Başından beri saklıyordunuz. Hayır hayır hayır. Sessiz kalman için sana A veriyorum. Şimdi sırana dön ve bundan kimseye bahsetme. Fark etmemiş. Gizlice gireyim. Kimse yokluğumu fark etmedi. Duygularınızı tuvale yansıttığınızdan emin olmalısınız.
Üf, ofis. Yanlış yazdık, ofis.
Kola. İhtiyacım olan şey bu. Sınıfımda yeme içmenin yasak olduğunu biliyorsun. Onu bana ver hemen. Aa, tamam buyurun, özür dilerim. Kolaya susadım ki. Sırf yüzüme sokmak için masanın üstüne koydu. Bunu içmezsem gerçekten ölebilirim. Aa, kola.
Yeniden. Mısır köylere neyle işi biliyorum? İş.
Eskupeleci çift çift zaman.
Gerçekten de o suyu içiyor. Bu gerçekten bir hayalse bile su iyi görünüyor. Ona ihtiyacım var. <laughs> Bu içeceğe ihtiyacım var. Bu içeceği dersime nasıl soktuğumu anlatayım mı?
Gübreleyici aldım. He, ne yapayım?
Köylünün yanına koy. Ola çiftçi olur.
Başka neyle köylü iş yaptırabilirim?
Sonra papaz papaz yapmasını biliyorum.
Dur la.
At.
Bunlar da büyük atmış lan. Dur şunu.
Güzel, şimdi sırada plastik bardak var. Ters çevir ve kapakları sıcak silikona yapıştır. Bardak silikonla sıkıca yapışınca neredeyse hazırsın demektir. Sadece kapağı fırça kabının üstüne kapat. İşte tamam. Artık içine istediğin
Zaten varmış önümüzde ya.
güvende. Ve saklı içeceğin okula gitmeye hazır.
Saklı içeceğimi içmek için sabırsızlanıyorum. Ah, tadı da nefis. İstediğim kadar içer dururum ve koca da fark etmez. Bunun sayesinde kendimi çok daha iyi hissediyorum. Evet, saklı kola gibisi yok.
Arkadaşlar sizce ben şimdi kapı yapmayacağım buraya. Ne diyeceksiniz? Benim ofisimden girecek buraya köylü. Buradan girsin.
Hazır buraya bakmazken Eni'ye şu ketçapla bir şaka yapayım. Tabağı ketçapla dolduruyorum.
Kimden geliyor buraya?
Harika olacak. Oo, sıcacık.
İyi.
Ama artık üşümüyor. Bir dakika, tabak ellerini mi ısıtıyor? Tabii ki. Denemek ister misin? Aa, bilemedim. Bana ısıtıyor gibi gelmedi. Ve bam, kaldırdım. Ne dersin peki? Yüzüm. Şimdi ikimiz de ketçapla kaplandık. Oyun hamuru ve her türlü kille oynamak çok eğlenceli. Müthiş bir heykel yapacağım. Ee, hayır, bu iyi değil. Daha fazla oyun hamuru lazım. Bu sefer kesinlikle tam bir başyapıt ortaya çıkaracağım. Ve bitti. Evet. Aa, bu da kötü oldu. Sanırım bu işte pek iyi değilim. Hayır, sadece biraz daha gayret etmeliyim o kadar. Ve işte başardım. Süper bir başyapıt. Aa, kilden kız çok güzel, onu çok seviyorum. Aa, Eni ne yapıyor orada? Vay canına. Onun kilden kızı tanrıça gibi. Ay, o nasıl vermeyecektim ki?
Sen şuradan kova al, kova al.
Bana ait.
Ne kovası?
Kovayla su koy oraya.
Aman tanrım.
Bahçeye yap, bir tane köylü yap.
Çok komik. Ediş müthiş olmuş. Eni kilden yaptığım kıza çok kötü davrandı. Oysa o ona hiç kötü bir şey yapmamıştı. Kafamın dağılması için biraz sakıza ihtiyacım var.
Video mu çekiyor lan bu?
Eni'nin
Evet arkadaşlar, böyle topraklar koymamıza gerek yok aslında.
Bir dakika. Aklıma müthiş bir fikir geldi.
Burada bir tane zaten
Eni bana kötü davrandığı için pişman olacak.
buraya bir toprak yazınca
Öncelikle pembe bir oyun hamuru gerek.
toprak yazınca yok, burada değil.
Parça koparıyorum. Ve top şeklini alana kadar yuvarlıyorum. Sonra yassı
Burada bir ekilebilir arazi var, onu alıyoruz.
koyuyorum. Hamurun kenarlarını düz şekilde kesmek için yetkinin düz kenarlarını kullanıyorum. Dört kenarı da aynısını yapıyorum.
Ondan sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hiledeyseniz tabi.
Görünüyor.
Camdaysanız kesinlikle kazmayla hemen çapa lazım.
Ambalajında harika. Sakızın karnını açıyorum ve işte neredeyse aynı görünüyor. Heykeli kötüymüş bakalım Eni. Sakızı çıkarıp yerine oyun hamurunu koyuyorum. Sonra da kağıtla kaplayıp sakız paketine yerleştiriyorum. Aynen böyle. Şimdi şaka zamanı.
Allah bozuk.
Hey Eni.
Arkadaşlar böyle koyup geri kırdığımızda da bir şey olmuyor.
Özel bir tane. Oo, çok taze ve yumuşak görünüyor.
Ya buralar ekmen lazım, yoksa köylüler ilgilenmiyor.
Ay, ağzım akıyor. Evet, bunu gerçekten
Ne o zaman?
Neyle ekim?
yaptı.
Doğru, tondan ekim mi?
Sahte sakızı
Yok ya, ek ya.
gerçeği anladığındaki yüz ifadesini görmek için sabırsızlanıyorum. Ee, bu sakız da bir Var. İğrenç. Bu sakızı hemen ağzımdan çıkarmam gerek.
Ha zaten yemişsin.
Doğruca yüzüme tükürdü. Ee, bu tadı berbat. Bir dakika, bu sakız değil ki. Anlaşılan Brown T iki beraberiz. Gece kalkana yorum yapmak için tarihleri önemlidir.
Böyle yaptı mı?
Çünkü geçmişi bilmeden geleceği anlayamayız. Evet, tamam.
Ben gördüm.
Ve mantıklı.
Ben sana iki levellik arazi yaptım.
Eli tırnaklarıyla masada ritim tutuyor. Hey Eli, tırnaklarını gıcırdatmayı bırakır mısın? Çok çarpıyor. Pardon, öyle yaptığını fark etmedim bile. Önemli değil. Durduğun için teşekkür ederim. Çalışmaya devam. Bir dakika. Bu yeni ses de ne?
Ama yine meslek kazan koçum.
Öldür mü tankını?
Bunu dur dur.
Gıcırdatıyor. Ve de boynunu. Öbür tarafı da mı?
Bir daha tohum lazım bana.
Çıldırtacak.
Ne tamam?
Bu tohumdan.
Aa, Kate, pardon. Biraz geliyor. Tamam.
Şöyle koymazsak
Teşekkürler Eli, çok sağ ol.
meslek kazanmadı.
Tamam, her şey tamam.
Meslekler var lan tüm bunlar.
Sadece derse odaklanmalıyım.
Öldür.
Niye?
Hmm, demin söylediğini duyamadım.
Niye mi?
Şunun hepsinin mesleği var oğlum. Oğlum meslek kişilerini kırman lazım senin.
Kalemini açıp kapıyor. Bitmiyor bir türlü. Hala. Bütün söylediklerimden sonra kim tahtaya geçip anlatmak ister? Ben de ben yapabilirim. Oo, aptal kalem, onu kırmak istiyorum. Hmm, sanırım aklıma Eni'ye yapılacak harika bir şaka geldi. Bu müthiş olacak. Elimde onun mavi kalemi ve benim mavi gazlı kalemim var.
Hadi oyunu de.
Ne?
Boyama yeteneğimi konuşturma vakti.
Zahar annem bile verdi.
Düzgünce mavi gazlı kalemle boyuyorum. Tamamı boyanmalı. Kalemi eline aldığı anda tuzağa düşecek. Biraz daha kaldı. İşte bu kadar.
Ha kazan hadi oğlum.
Hazır. Geliyor. Şu kalemi kaldırsana.
İş kazansana bebiş. Hadi kazan.
Kalemi aldı. Ah, buna pişman olacak.
Bunun işi var mı ki lan?
İşe yarıyor mu? Eli maviye boyandı mı? Oo, gerçekten işe yarıyor. Evet, parmaklarına bak.
Neye koyulu bu?
İşler daha da güzelleşiyor. Şimdi de yüzüne dokundu. Üf, bu ders çok sıkıcı. Elimdeki de ne böyle? Hem de her yere bulaşmış. Kate, yüzünde renk yapar mı? Ee, evet biraz. Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Ay Eni, yüzüne ne yaptın? Hemen git.
Olmuyor.
Şu ne mesela?
Teşekkürler.
Ne ne kill.
Nihayet sessizlik. Artık konsantre olabilirim.
Şimdi ne diyeceksin salak? Gel ben sana bedavadan. Bunları bedavadan verebiliyor musun? Yürü. Alıyorlar mı? Gel yürü.
Hı.
Bu ses de ne öyle? Biri derste yemek mi yiyor? Selam Eni. Cips yiyorum. Çok lezzetler. Oo, bayağı iyi görünüyorlar. Bir tane alabilir miyim? Hayır olmaz. Bunlar benim cipslerim. Kimseyle paylaşmam. Bir tane lütfen. İyi peki. Bir tane alabilirsin.
Hı hı.
Al işte bir tane.
Arkadaşlar eğer on dakika on iki dakika olmuş.
Ee, onu yaladın. Islak yalanmış cips istemem.
Bana daha fazla kalır. Ders bitti. Bir telefon arayayım. Kalemimi kaldırayım. Ah, gitti. İşte bir fırsat. Merhaba cipsler. Hediye gelin. Bir dakika. Daha iyi bir fikrim var. Kola. Cipsin yanına içecek iyi gider. Tamam, şimdi lezzetli bir cips oldu. Evet. Gerçekten tuzlu ve harika. Şimdi sıra kolada. Evet, çok tatlı ve ferahlatıcı. En iyi ikili. Oo, aklıma müthiş bir fikir geldi. Pekala, cipsleri kutudan çıkarayım. Şimdi boş cips kutularına kola kutusunu yerleştireyim. Tam oturdu. İşte bu kadar. Şimdi sıra cipslerde. Kolanın üstüne kutuyu geri koyuyorum. Tamam, hepsi içinde. Tam da zamanında. Kate dönmeden masasına koyayım. Pekala, işte geldi. Çok beklemem gerekmedi. Biraz daha cips yiyeyim.
Ya.
Aa, neler oluyor? Cips kutusundaki sıvı şey de ne? Aman tanrım, her yere döküldü. Cipslerini paylaşmazsan işte böyle olur.
Aa, bu ne lan? Bu çiftçi mi?
Ne mi? Yok la, o balıkçı.
Harbiden ne koydum mal gibi.
O balıkçı lan, balıkçı güzel. Diye niye öldürdün? Balık falan ne diyorsun? Balık alıyor.
Böyle kafasız gitti la. Şimdi benim işime yaramayan. Zombi köylüler acaba şey yapabiliyorlar mı? Arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldik. Hemen bir sonra bir